Ünlü şarkıcı Demet Akalın ve Okan Kurt'un kızları Hira Kurt yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı hazırlıkları sırasında talihsiz bir kaza geçirdi. on yaşındaki Hira'nın ters takla atarken iki el bileği birden kırıldı. Tatil için Paris'te olan ünlü şarkıcı Demet Akalın haberi alır almaz İstanbul'a döndü. Demet Akalın önümüzdeki günlerde kızı Hira adına Siirt'te okul içine park yaptıracağını duyurdu. Ünlü şarkıcı Demet Akalın kızı Hira yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı hazırlıkları esnasında görünmez bir kaza yaşadı. Demet Akalın ile Okan Kurt'un kızının el bilekleri kırıldı. Tatil için Paris'te olan Akalın haberi alır almaz apar topar İstanbul'a döndü. Demet Akalın önümüzdeki günlerde kızı Hira adına Siirt'te okul içine park yapacağını duyurmuştu. Demet Akalın X hesabından paylaşım yaptı. Asılsalar içim acımaz. Pis eller bebeklere kadar uzanmış dedi. İstanbul, Çorlu ve Tekirdağ'da on iki bebeğin bile bile ölümüne neden olan çete çökertildi. Çetenin çökertilmesinin ardından şüphelilerin aralarında geçen konuşmalarda gün yüzüne çıktı. Demet Akalın ise bu konuşmaların ardından suratından nuru gitmiş insan müsveddesi, umarım en derin hapislerde çürüsün, fareler yesin suratını diyerek tutuklanan hemşirelerden birini de paylaştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.